Gel gel gel. Ya gelsene buraya gel.
Kim konuşuyor? Ali. Sen mi konuşuyorsun abi?
Evet. Evet. Ulan adam. Ya. Adam geldi adam.
Adamı manyak yapın. Ağzına sıçın, ağzını burnunu kırın adamın.
Ha sonunda ya gel.
Tamam.
Ya tamam hemen kaç kaç kaç.
Ali. Adamını.
Ya. Adam geldi, ben kaçıyorum.
Eşkıya.
Kanka gene vurdu ya. Ha sonunda gel. Gel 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 ben kaldır. Ha sonunda.
Ali.
Ha? Ne oldu?
Ne yapıyorsun? Ya.
Ay vallahi ne yapacağım ya?
Yaşın kaç?
on bir. on bir on bir.
Eşkıya. Ben senden büyüğüm. Ben senden büyüğüm. Eşkıya. Ne oldu?
Tamam e, bak şimdi be, be, benim, benim yanıma gelsenize bir.
Ne?
Ben benim yanıma gelin.
Eşkıya kaç yaşında? Ben eşkıyanın yanına gidiyorum. Eşkıya nerede? Aşağıya gidiyorum. Ya ben
Ulan bir türlü heh. Kanka bak şimdi is, isminiz ne isminiz?
geldim ya.
İkinizin.
Bak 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 ne oluyor?
Ka kanka isminiz ne? İsminiz, oyundaki isminiz. Kanka adamı gördüm. Ee, vuruyor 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 vuruyor. Adam vuruyor.
Adam kaçtı.
Adam vuruyor. Dur dur dur.
Can bana.
Bak şu te tepede adam var.
Geliyor geliyor. Alan geliyor.
Tamam gelsin, ne yapayım be.
Koş. Ölecek ma.
Kanka sizin var oyunu, oyundaki isminiz ne? Oyundaki isminiz.
Benimki eşkıya.
Eskiya mı?
İkiden beri oyunda.
Ulan öylesi mi olur? Eskiya mı? Tamam ben e, e,
Beşiktaş sıçarım
kanka sen, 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 sen bana istek alacaksın. Adam geldi burada burada gel gel. Ulan vurdu beni, gel burada. Gel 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 burada var.
Yardım et, sen de yardım et.
Heh.
Özel gücümü kullanayım. Kullandım. Bir adam daha bayıldı.
Kanka be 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 ben, ben sana beğeni attım.
Double kill.
Dur dur hepinize ben beğeni atıyorum.
Adamı da kazandık.
Kanka be be ben sana istek atacağım oyun sonu. Oyun sonu istek atacağım ha, kabul et.
Sıkmayın lan sıkmayın çıkma.
Ama ben sıkmıyorum ki. Ulan çıkmasana. Ulan mermi biterdi. Hayo.
Sıkmayın merminiz biter.
E diyorum da bit, bitmiyor ki. Abi sözü dinlemiyorlar. Tüh yüzüne tüküreceğim. Tüh.
Ben sana ben
Ola yormayın ola danayı ola.
Sen var ya oyun sonu is, istek attığını ben de istek atacağım sana.
Bozuk. Hayır çıkarın oğlum, başından çıkarın yazık.
Arkadaşın falan varsa ça ça çağırırsın.
Yordunuz danayı. Bırakın da ama. He? Hayır yordunuz oğlum, yordunuz, bırak çıkar.
Ulan yor yoruldum lan.
Yazık ya, hangi iki tane yapamazsın, yapabilir miyim?
Kanka adam var dur.
Çıkar onu.
Dur dur hadi ben bir dalıyorum, siz siz arkada durun, ben ben geliyorum.
Vallahi ben önden dalıyorum.
Hadi ben de daldım, bay bay. Kanka ben ölüme doğru dalıyorum ha. Öleceğim sanırım. O öleceğim ya. Sizi görmeyeceğim mi zannettiniz? Sizi görmeyeceğim mi zannettiniz? Kanka iki adam aynı, aynı anda vurdum. Kanka siz dört dört kişi hangi ara vurdunuz ya?
Kim bomba istiyor?
Bana ba, ba, bana atsana bir tane.
Tamam veriyorum. Ali.
Hı. Abim de var. Atsana. Atmadın ki.
Ne yapacağız Altali?
Gel gel buraya at.
Danaların boyuna keçirmiştiniz, durmadınız, ya keçi bakalım.
Tamam aldım.
Geçirebileceğiz mi? Bakalım ne yapacak?
Sana ya koşma lan.
Zincirinden tut oğlum, zincirinden tutmadan.
Koşma.
Ulan nereye gidiyorsun? Dur lan geliyorum.
Abi zincirinden tut.
Bomba vereceğim.
Dalından çekmeyin artık oğlum, zincirden tut çeksene.
Ya özel gittim geri geldi.
Oğlum zincirden tut çek. He?
Kanka yavaş git yavaş.
Oğlum Muhammed buraya gel.
Kanka dur dur burada hemen bitireceğim.
Gel abinin yanına gel oğlum, abinin yanına.
Ekip çarpışmasında işte derecede ama çok
Kanka.
Bıraksana ne yaptın?
çok şey götürüyor diyor.
He diyorum ya. Çok çok kişi cidden götürüyor da. Adam var işte bak adam var gördüm. Çıkart oğlum.
Adam manyak.
Vur vur onu. Adam gördüysen vur.
Adam nerede? He duvarına. Baba.